Şurada şu hobur sürgün. Bu böyle olmamalıydı. Bir senede arkadaşlar 1,5-2 metre sürmüş gitmiş. Olmaz. Sürgünleri durdurmam lazım arkadaşlar. Şekil verebilmem için. Toprağınıza iyi bakın. Yüzey bakımına iyi bakın. Bakın bu ağacın kaolini edildi. Kaolin yaptım. Öyle bedava olmuyor bu işler. Tropikal topraktan tekrar merhaba arkadaşlar. Limon ağacı budayacağız. Allah kısmet ederse. Limon ağacı budamada çok önemli. Bakın arkadaşlar. İleri vadede kuruması, verim düşüklüğü vesaire yaşanmaması için tüm ağaçlar gibi limon ağacı da düzgün bir şekilde budanmalı. Ve arkadaşlar budama yapacağımız ağaç 2020 yılında Ekim ayında ektiğimiz bir ağaç ki bakımı çok iyi olduğundan dolayı verdi aldı. Ama ara budama yapılması lazımdı yazın. Bu sürgünler bu hale gelmeden budama yapılması lazımdı, yapamadık. Hep bir gerekçemiz var zaten, yapamadık, edemedik falan filan diyoruz. Ama bu ağaçlar arkadaşlar gelişime girdiği andan itibaren yazın başında baharın gereksiz sürgünler çıkar. Hobur sürgünler, bunlar alınmalı ki gövdeye çalışsın. Bakın şimdi ne hale gelmiş. Karışmış kalmış. Bu sene bir sene içinde arkadaşlar 1,5-2 metre sürgün vermiş. Ve ben şimdi bu ağacı toparlamam için çok yaralar açmam lazım. Ama bunu yapmayacağım. Ortayı açarak ve ağacın genel yapısını tamamlayarak, altları temizleyerek devam edeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu yapacağım. Alttan <clears throat> ağacıma bakacağım bir. Evet, dediğimiz gibi ara budama yapılması lazımdı arkadaşlar. Bu ağaç 3 yaşında, bir senedir aşağı yukarı toprağa koyduk biz bunu. Aşısıyla beraber 3 yaşında. Bundan bilginiz olsun. 3 yaşında. İşte 1 yaşında toprağa koyduğunda ağaç böyle olur mu? Olur. Bakın tekrar göstereceğim. Her zaman gösteriyorum. Şu nimeti görüyor musunuz arkadaşlar? Gübreyi. Gübreyi gördünüz değil mi? Ekerken arkadaşlar ekim çukuruna 100 litre gübre uyguladım. Hayvan gübresi. Yüzeyine 50 litre. Bakın ağacın haline, yemyeşil gümgür. Öyle gübreyi kullanmam vesaire. Gübre şu yapar, gübre bu yapar. Geçeceğiz onları bir. Gübremizi kullanacağız arkadaşlar, hayvan gübresini. Atalarımız bunu kullanmış, açlığından gebermiş mi? Ve günümüz şu an Türkiye ya da başka bizi izleyen ülkelerdeki toprakların hali ne halde? Kireç, pislik arındıracağız arkadaşlar. Bunu da bu arada eklemek istedim. Konumuz her ne kadar budantı olsa da budantı yapacak ağacımız arkadaşlar besinle olur. Bu ağaç ne hale gelmiş? Nasıl gelmiş? Kontrol altında tutamadık. Kendi başına devam etmiş. Vermiş oradan buradan. Neden? Bakımla alakalı. Şöyle gel.
Bakın arkadaşlar, şu bir meyve sürgünü. Ama ben buna meyve alacağım diye bunu budamamazlık yaparsam bu ağacın geleceğini köreltirim. Evet arkadaşlar, kestik. Koca dal gitti. Bunu şuradan bakıyorum. Evet. Bunu aldık. Şu altları bir temizleyeceğiz ki ağacımızın şeklini şemalini ortaya koyacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi gene duramamış vitaminden bakın arkadaşlar. Hobur sürgün. Hobur sürgün, her taraf hobur sürgün oluşmuş. Bakın. Ve arkadaşlar ben bu ağacı buraya ektiğimde varsa yani çapı 1,5 santim falandı. Bakın. Şuradan da bakın. Bakın. Uygulamışız şeyi. Yazar böcüğü, harita böcüğü ilacını da uygulamışız. Bu kalınlıkta bir ağaca harita yazar böcüğü ilacı kullanılmaz arkadaşlar. Mürekkep olarak kullanılmaz. Fayda sağlamaz. Yani oradan da görün. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir husus daha var. Her ağacı sulamadan budama yapmayın. Mutlaka ki sulayalım. Akşam üstüne denk getirelim budantılarımızı. Mesela şu an saat 5 civarı uygun ve olduğumuz yeri pek güneş görmüyor. Şu an tavandan gidiyor. Biz önümüzdeki bir dağın ön tarafında olduğumuzdan dolayı bu da bizim için bir avantaj oldu şu an. Kesinlikle ağacımızı sulayacağız. Ondan sonra budayacağız. Budantıyı herkes yapabilir. Ayrıntılarla budadığımızda bu ağaçlar strese girmez. Gördüğünüz gibi keşke küçüklük halini size çekseydim. Bu ağaç bu hale gelmezler herkes. Gelir arkadaşlar, bakımını yapacağım, sulayacağım, gübresini çakacağım dibine. Kitap gibi oturacak. Arkadaşlar biraz şu alt tarafların budantısının şeyini ben size maksat olarak ben size gösterdim zaten. Biraz temizleyeyim, ondan sonra yüzeye geçeceğim. Alt temizliğini yaptık. Şöyle yüzeye bir bakacağız. Şeklini sağlayacağız bu ağacın arkadaşlar. Şeklini yuvarlak bir hali aldıracağız. Ona göre budamamızı yapacağız. Hiç korkmayacaksınız, vuracaksınız makas arkadaşlar. Bu ağaç ileri vade sizi götürecek. Verim alacaksınız ki ekmişiz. Onun için hiç acımayacağız. Şimdi bakacaksınız ne yaptınız bu ağaca gibi olacak. Ama seneye benim bu ağacım Allah izin verirse bana hizmet verecek. Şimdi yuvarlağımı alacağım önce. Şuradan kısaltmalarımı yapacağım. Sürgünleri durdurmam lazım arkadaşlar. Şekil verebilmem için. Evet. Ne yapacağım? Tacımı oluşturacağım. Şöyle arkadaşlar bakın şu sürgün gidiyor. Bunu nereden vuracağım? Tekrar sürgün yapabilecek gözün hemen üstünden bir de dışa çalışan gözden yapacağım şuradan. Bakın şöyle. Şöyle. Dışa çalışan gözden yapayım ki bu ağaç dışarıya çalışsın, içeriye değil. Mesela bu bir ayrıntı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın gene aynı. Şuradan keseceğim ama dışarıya çalışan gözün üstünden keseceğim. Şöyle yapayım.
Burayı anladınız değil mi arkadaşlar? Dışarıya çalışan gözden vuracağız her zaman. Ki ağacımız dışarıya çalışsın. İçeride bir işi yok. Şuradan hemen şu gereksiz benim oluşacak olan oluşumlarımı sıkıntıya sokacak aldım. Ve arkadaşlar şuradan hemen dediğim gibi ağacımı toparlayacağım. Aynı berber gibi. Berber gibi tıraş edeceğiz arkadaşlar. Değilse bu ağaç bize hizmet vermez. Hemen şuradan ne yapacağım? Şunu aldım. Şimdi arkadaşlar normalde bu ağaç bundan 4 ay 5 ay önce yazın başlangıcında bir hobur sürgün budanması yapılması lazımdı. Biz yapamadık. Dediğim gibi gerekçe bizim için çok. Ya falan filan. Bunları geçelim. Dolayısıyla şimdi ne yapacağız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada şu hobur sürgün. Bu böyle olmamalıydı. Bir senede arkadaşlar 1,5-2 metre sürmüş gitmiş. Olmaz. Bunu yaz önünde bir budama yapmamız lazım. Bakın şuradan hemen şu hoburun içeriye giden dallarını alacağım. Dalın alacağım şöyle sıfırından. Arkadaşlar sıfırından, her zaman sıfırından. Şöyle. Ne olmuş? Evet. Şu risk yaratıyor. Diğer dalıma benim şurada liderim var. Yani ağaçı ağaç yapacak olan liderim var. Onun üzerinde duruyor. Bu olmaz. Şunu şuradan çıkardım. Gördünüz mü arkadaşlar? 1,5 metre. Gitti. Gidecek. Daha neleri gelecek. Çünkü bu ağacımızı ağaç yapmamız lazım. Şöyle hemen şunlarını alayım. Aldım. İçeriye giden dalımı aldım. Hemen şuradan arkadaşlar dışa gidecek gözün oradan. Bunu arkadaşlar eliniz alıştığında hemen onu öyle yaparsınız. İşi sizi yavaşlatmaz. Hemen içeriye giden şu hoburu alacağım. İçeride çünkü içeriye gitmeyecek. Ortamımız boş kalacak. Hem ağacımız homojene bir şekilde büyüyecek. Hem güneş alacak arkadaşlar. Şöyle vurdum. Şunu kısalttık ama bunu alacağız. Çünkü gereksiz bir dal orada. Evet, aldık. Evet arkadaşlar. Yine aynı sıkıntı. Büyümüş gitmiş. Ondan sonra bir sürü nane okuyoruz size. Zamanımız olmadı, budayamadık falan filan. Budayamazsan bu ağaç sana hizmet vermez. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. İçeriye giden dalın ne olduğu önemli değil. Hemen alacağız. Aldık. Bakın gitti. Hemen hizamızı takip edeceğiz. Bakın hizamız orada. Şuradan dışa giden gözün oradan. Aldık. Hemen hizamızı takip edeceğiz. Dışa giden gözümüzün oradan. Şöyle arkadaşlar. Maşallah koptuğu şeyi bile kopmuyor. Yaprağı. Hemen dışa giden gözümüzün oradan. Arkadaşlar aldık. Evet. Yavaş yavaş ağacımız şeklini kazanıyor. Hemen ne yaptık? İçerideki dalı alacağız. Çünkü bu ağacımız o ağaç olması için ve sıfırından alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle sıfırından. Sıfır. Sıfır alacağız ki Ağacımıza verdiğimiz yara kapansın. Turunçlarda arkadaşlar çok derin yaralar problem yaratır. Kaplamada vesairede. Dolayısıyla bu ağaçlar bu hale gelmeden ekildi. Tabi şunu tekrar söylüyorum. Yani hava atmak için söylemiyorum. Bunu da kafanızın bir tarafına yazın. Öyle bir şey yok. Herkesin ağacı bizimkinler gibi, bizimkinden daha iyi olsun diye bunları anlatıyorum. Fesatlık olsaydı bunları anlatmazdım. Kendi ağaçlarımı iyi yapardım. Sizinki ne olursa olsun umurumda da olmazdı. Ama konu bu değil. Konu memleketimizin ekonomisi. Konumuz bu arkadaşlar. Bir dakika şuradan aldım ama buradan gördüğümde uygun olmadığını gördüm. Tekrar kestim o dalı. Şuradan sıfırdan alacağız. Bakın şunu tekrar kestim. Neden buradan daha iyi gördüm? Evet arkadaşlar şu bakın şu içeride ne yapıyor? Şuradaki dalı engelliyor şu bakın. Oradan göremedim. Buradan görüyorum. Şimdi bunu da alacağım. Aldım. Benim şu dalımı buradaki şu dal etkilemeyecek. Çalışacak. Bana hizmet verebilmesi için. Şunu aldım. Evet arkadaşlar. Geldik hizamıza. Hizamız nerede? Şurada. Bakın şöyle hizamız. Dışa gelen filizden aldım. Aynı hizamız çatallaşmış. Çatalı bozmamıza gerek yok. Şuradan filizden aldım. Hemen içeriye giden dalı kökünden aldım arkadaşlar. Bakın kökünden aldım. İçeride işi yok. İçeride ne işi var? Bakın şu da bu tarafa sıkıntı. Bunu da aldım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu. Bakın şuradan. Yine aynı dediğim gibi şu yaprağı bir keseyim. Yaprağı kestim görün. Bakın. Ne oluyor? Bakın şu sürgün şu öbür tarafta ağacı ağaç yapacak olan dalımın bir tanesini riske sokuyor. Sıkıntıya sokuyor. Sokturtmayacağım. Hemen onu buradan dibinden yok ediyorum. Gitti. Evet arkadaşlar. Hocam gel şöyle. Dur orada. Evet arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Ağacımızı yuvarlak yapacağız. Üstünü de şemsiye gibi arkadaşlar. Böyle kitap gibi olacak. Yaptığımız işi düzgün yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Şu dalımız bu dalımızı etkilemeyecek. Etkileme şansı yok. Bunu yapmazsak arkadaşlar bu ağaç bize şey yapar. Sıkıntı <laughs> yaratır sonra. Bunu bilin. Şimdi arkadaşlar evet. Şu dalımızın bir zararı var mı? Yok. Şunu alacağım. Evet arkadaşlar hizamız burada. Şu alta giden dal bize sıkıntı yaratacak. Onu aldım. Evet şu tarafa gelen dal. Şunu dibinden alacağım. Bu tarafa gelen dal bu dalımızı etkileyecek çünkü onu aldım. Hemen şu dalımızı alacağım. Arkadaşlar şöyle. Neden? Buradaki dal şu benim dalımı etkilemesin. Çünkü bu ağaç arkadaşlar yeni tazecik bir ağacımız. Büyük olduğuna bakmayın.
Büyüklüğü dibindeki bakımla. Bakın arkadaşlar. Toprağınıza iyi bakın. Yüzey bakımına iyi bakın. Bakın bu ağacın kaolini edildi. Kaolin yaptım. Öyle bedava olmuyor bu işler. Ve arkadaşlar hava sıcaklığı şöyle bir 30 derecenin altına düşsün, 28'i görelim. Hemen şeyin yapacağım. Bordo bulamacı yapacağım. Neden? Ağaca bakıyoruz, vermiyor. Verim vermiyor. Ondan sonra kesmeye gidiyoruz, köklemeye gidiyoruz. Yok. Bu ağacımıza iyi bakacağız. 100 kilo ürün verecekse 150 kilo verecek. Edeceğimiz masraflarla beraber saatli olacak, 30 sene 40 sene bize hizmet verecek arkadaşlar. Aralarda konuşuyorum, konuşacağım. Çünkü sadece işimiz budantı değil. İşimiz budantı değil. Bu ağacı daha ileriye nasıl taşırız? Nasıl kaliteli bir ağaç yaparız? Dolayısıyla onun için konuşacağız. Evet. Arkadaşlar normalde şu içerideki meyve dalları. Bunları bu sene almak istemiyordum aslında ama sizin için bunu da alalım. Seneye alacaktım bunları. Çünkü bunlar büyümez arkadaşlar. Bunlar meyve dalı. Şunlar meyve dalı. Bunlar büyümez ama siz yanlış itibar etmeyin ki bunları da alıvereyim. Arkadaşlar bunlar da bakın. Bunlar meyve dalı. Minimum 3'er 5'er tane meyvesi olacak bunların seneye. Ama aldım. Neden siz bunun budantının şeklini görün diye. Sıkıntı değil. Meyve önemli değil. Önemli olan doğruyu öğrenelim. Arkadaşlar şimdi bunun ortası kuyu gibi açıldı. Buna bakmayın. Şimdi bu ağaç dallanacak. Sürgün zamanı arkadaşlar. Ne zaman tarih? 10'a 10'a 09 2021 bugün arkadaşlar. Hava sıcaklığı 30'larda seyrediyor. Bundan sonra ağaçlar stresten çıkmış ve sürgüne devam edecek. Dolayısıyla budantımızı yapalım erkenden. Çıkacak olan sürgünler bizi ileride bize hizmet versin. Normalde baktığınızda turunç bu ayda budanmaz. Ama ben budarım arkadaşlar. Herkesin kendine göre bir stili var. Siz de aynı stili uygularsanız verimli ağaçlarınız olur. Arkadaşlar bir toparlayayım. Videomuz çok uzamasın. Arkadaşlar ağacın cinsini söyleyip söylemedim bilmiyorum videonun başında. Bu kara limon. Bildiğimiz hani diyoruz ya halk dilinde kara limon. Kara limon arkadaşlar bu sene verim tabii ki olmaz, yine ektik. Seneye Allah izin verirse bu ağaçtan minimum bir 10 kilo meyve alacağız. Allah kısmet ederse. Çünkü erginlik ve Yaş ortalaması 3 aşağı 5 yukarı tamamlayacak. Onun için budantımızı da yaptık. Meyve dallarımızı da bıraktık. Bakın şunlar hep meyve dalı. Şunlar hep meyve dalı arkadaşlar. Benim aldıklarımın hepsi ağacı etkileyecek, ağacın büyümesini etkileyecek hoburlar ve ağacın şeklini bozacak olan dallar. Şu an benim şurada benim hesaplamama göre yani 10-15 kilo meyve bu ağaçtan çıkacak seneye Allah kısmet ederse minimum. Ki şeylerim komple kaldı. Meyve dallarım kaldı. İçeridekiler hariç onları aldım. Orada 1-2 kilo meyve gitti, önemli değil. Doğrusunu öğrenin çünkü. Ortasını açtım arkadaşlar, şemsiye gibi gördüğünüz gibi. Ve hususlara dikkat edelim başından anlattığım gibi arkadaşlar. Bakım, sulama, yaz aylarında bu ağaçlar strese girerse arkadaşlar bir sene sonra verimi düşük olur. Ve arkadaşlar bu kara limonda özellikle takip etmeniz gereken bir husus var. Fiyatı düşük diye hasatınızı geç bırakmayın. Vuruyor arkadaşlar. Bizim aşağılarda var. Daha önce bir tane video çektim. Kara limon özellikle arkadaşlar hasatını geç bırakmayın lütfen. Çünkü yıllarımız gidiyor. 15-20 sene sonra hasatı bir geç bırakıyoruz. Az bir öbür dalı kuruyor. Ondan sonra bakıyorsun öbür sene yarısı gidiyor vesaire. Arkadaşlar hasattan kaynaklanan bir sebep. Neden hasattan derseniz ben tecrübemle konuşuyorum her zaman. Kitapta yazan bir şey beni bağlamıyor. Çünkü kitapla toprak aynı şeyi karşılamıyor arkadaşlar. Öyle olmuş olsaydı şu an benim bildiklerimin her şeyi yalandı. Şimdi 150-200 kadar ağacımız vardı. Diva kızım. Koşturuyor ya. <laughs> Dur. 150-200 tane ağacımız vardı. Hasada başladık. Hasada başladığımızda komisyoncu dedik halcı. Abi dedi şeyi bir durduralım. Hasadı bir durduralım, fiyat düştü dedi. Ne oldu? 3'te 2'sini toparladık, 3'te 1'i kaldı. Arkadaşlar o 3'te 1 kalan bir ay hasat üzerinde, meyve üzerinde kaldı ya ağacın. İnanın öbür sene kurumaya başladı. O bölüm. Bir şey olsaydı hasat yaptığım tarafta kurumaya başladı. Orası kurumadı. Ve hala devam ediyor. Bu anlattığım olay 6-7 sene önceki bir hadise. O ağaçlarım hiçbir şey olmadı. Ve şunu öğrendim arkadaşlar orada, bu kitapta yazmaz. Hasat bir ağacın gelecekteki seneye vereceği meyveyi de etkiliyor. Bazı ağaçlarda arkadaş kuruma yapıyor. Her ağaçta yapmıyor. Bu yani limon yapıyor diye portakal yapacak anlamı taşımaz. Ama limonda ben bunu gördüm. Daha önce de aynı hadiseler olmuştu. Neden olduğunu bilemedik. Sonra geriye döndüm. İşte o zaman hasadı geç yaptık mı? Doğru. O zaman da hasadı geç yapmıştık. Arkadaşlar video uzasın, önemli değil. Bunlar önemli konular. Siz de zarar görmeyin. Arkadaşlar bundan sonra lime limon budantılarımız olacak. Neden? Aşıya başlayacağız. Aşıya denk getiriyoruz ki lime limon gözümüz yok. O zaman lime limon nasıl budanır? Yanlışlar yapılmasın maksatlı çekeceğim videomuz daha olacak. Ki herkes kendi ağacını kendi budayabilsin. Görüşeceğiz inşallah.